Okan Buruk Antalyaspor maçından sonra isyan etmiş. Ya bu kadar da kayırmacı politika olmaz kardeşim demiş ya. O kumpası nasıl aldınız elinize de o ofsaytı nasıl tespit ettiniz ben anlayamadım demiş ya. Hele demiş o temas var mı yok mu, o ince hareketi nasıl gördün de penaltı verdin, tebrik ediyorum hoca demiş ya. Ya bize vermeyin kardeşim ki dün Fenerbahçe için o kadar attık tuttuk, bütün camia olarak, bütün Türkiye olarak Fener'i yerlere e, serdik. Yani vurduk öldürdük. E arkasından siz bize bir değil, iki değil, üç değil, on tane kıyak geçtiniz bir maçta. on tane de kıyak geçilmez ki kardeşim. Yani yapamıyorsak bırakın kalıyı kalalım, böyle şerefimizle kaybedelim. İşte böyle koruyorsunuz, kolluyorsunuz, öğretiyorsunuz bizim çocuklara. Ondan sonra gidiyoruz Sparta'nın pırağına mı, çırağına mı dört tane gol yiyoruz. İki maçta yedi tane gol yedik adamlardan demiş ya. Bu ne demektir kardeşim? Sparta'nın pırağı mı çırağı mı bize yedi tane gol atıyor sizin yüzünüzden demiş ya. Yani şimdi hakemler de bir açıklama yapar herhalde. Ne yapalım kardeşim, şimdi dün Fener'e kıyak geçildi, size geçmesek olmaz. E sekiz tane dokuz tane mi kıyak geçeceksiniz demiş Okan. E ne yapalım, alamadınız, Allah Allah, yani alamadınız, bir araya açıp dört tane beş tane atsaydınız kıyak geçmeyi bırakacaktık ama alamadınız, alamayınca aldıracağız tabii demiş diye düşünüyorum. Videoyu beğenip paylaşır mısın?